Bugün çok güzel bir gün. Birazcık manzarayı izleyeyim. Aa, o da ne? Hey, bunu hemen Romeo'ya göstermeliyim. Romeo uyan. Romeo, şuna bak. Ne? Ne oluyor? Ne oldu ay kızı? Şuna bak Romeo, görüyor musun? Neyi görüyor muyum? Şunu bak. Bak orada. Nerede? Bir sürü şey görüyorum ay kızı. Neyi görüyor muyum? Söyle. Ha şeyi ay Romeo. Basketbol sahası var şurada bir tane. Hani nerede? Bak aşağı, bak aşağı. Aşağı mı? Aa gördüm. Oo çok güzel. Hemen oraya gitmeliyiz. Ay kızları, iki kişi hemen benimle gelsin. Ha tamam. Ben de geleceğim Romeo. Ay buranın manzarası çok iyiymiş. Aa o da ne? Kedi çocuk, kertenkele çocuk, şuna bakın. Bugün ne yapacağımızı buldum. Ne oldu baykuş kız? Kedi çocuk şuna bak, bak. Aa basketbol sahası. Basketbol oynamaya bayılırım. Hemen gidiyorum. Süper kedi hızı. Baykuş kız orası çok uzak. Beni uçarak götürür müsün lütfen? Tamam kertenkele çocuk, gel götüreyim seni. Hadi gidelim. İşte geldik. Bayağı uzak duruyordu. Yani aslında yakın gözüküyordu evden ama bayağı uzakmış. Hey Romeo, siz ne ara geldiniz? Burayı ilk biz gördük. Ne? Bunlar da nereden çıktı böyle? Burayı ilk biz gördük Romeo. Burası bizim. Allah Allah, niye? İlk siz gördünüz diye niye sizin oluyormuş? Asıl ilk biz gördük. Siz sadece süper güçlerinizi kullandığınız için hızlı geldiniz. Bizim evimiz buraya çok uzak. Evden görüp geldik. Ne oluyor burada? Arkadaşlar iki tane pota var zaten. Size yakın olan pota sizin olsun. Bize yakın olan pota bizim olsun. Asla böyle bir şeyi kabul edemem kedi çocuk. Ben bu potayı eve götürürsem sizinki de benim evime gelmiş olur. Ay kızları, çabuk biriniz eve gidip destek çağırsın. Bu pijamaskeliler bizi yenebilir. Tamam Romeo, hemen gidiyorum. Hey Romeo, ay kızına ne söyledin? Gidip destek çağırmasını söyledin değil mi? Sanki ben süper kedi hızımla gidip destek çağıramayacağım. Uh-oh, planımızı anladılar ay kızı. Şimdi ne yapacağız? Bence Romeo, birbirimizle savaşmamıza gerek yok. Bir anlaşma yapabiliriz. Bu basketbol sahası bir gün sizin evinizde kalır, bir gün bizim evimizde. Bir gün siz oynarsınız, bir gün biz. Nasıl? İlk biz gördük, o yüzden bizimdir. Geldik Romeo, sana bulaşıyorlarmış. <laughs> Destek geldi. İşiniz bitti pijamaskeliler. Şimdi derhal burayı terk edin, yoksa sizi yakalamak zorunda kalacağız. Eğer yakalanırsanız da sizi kötü deneylerimde kullanırım. Hiçbir yere gitmiyoruz Romeo. Bize zorbalık yapmana izin vermeyeceğiz. Peki, kendin bilirsin. Madem öyle, yakalayın. Durun, kimse kıpırdamasın. Yaklaşmayın sakın. Ben karate biliyorum bakın, bana dokunmaya çalışan olursa karate kullanırım. Hiçbir şey yapamaz. Birden üstüne çullanın. Yakalayın hadi. Dayanın, destek geldi. Sizin acil durum destek ekibiniz varsa bizim de var Romeo. Etrafınız sarıldı, kıpırdamayın. Ya demek öyle. Savaş çıkarmak istiyorsunuz ha? Ay kızı, şimdi beni iyi dinle. Git.
Koca ayı destek timini çağır. Koca ayılar çok güçlü. Pijamaskeliler onlarla mücadele edemez. Romeo, kimse bir yere gitmesin. Bu kadar destek çağırmak yeter. Şimdi beni dinleyin. Burada boşu boşuna savaş çıkarmak istemiyoruz. Birbirimizi incitmemizin bir anlamı yok. Bence bir anlaşma yapalım. Çünkü biz süper kahramanız. Sizi yenme ihtimalimiz daha büyük. Ayrıca bizim sayımız da fazla bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiyiz. Siz kaç kişisiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişisiniz Romeo. Seni saymıyorum çünkü senin süper gücün bir de yok. Tamam o zaman kedi çocuk, anlaşma yapalım. Ama anlaşma şartlarını ben belirlerim. Tamam Romeo, istediğin anlaşmayı yapabiliriz. Yeter ki adil olsun. Seninle burada birebir maç yapacağız. Kim daha çok basket atarsa o kazanacak. Olur Romeo, neyi kazanacak peki? Basketbol sahasını kazanacak. Sonsuza kadar saha onun olacak ve ne istiyorsa onu yapacak. Tamam Romeo, anlaştık. Hadi o zaman ilk sen başla. Tamam Romeo, başlıyorum. Siz bir çekilin arkadaşlar, çok fazla nefes alıyorsunuz. Şimdi 3 atış hakkımız olacak değil mi Romeo? Evet kedi çocuk. Birinciyi atıyorum. Attım. Oo, olmadı. Bir top eksiltelim. Birinciyi attık, olmadı. İkinciyi atıyorum. Oo, ikinci de girmedi. Son atış hakkımı kullanıyorum şimdi. <laughs> Dağlara taşlara attın kedi çocuk. Şimdi sıra bende. İlk atış hakkımı kullanıyorum. Birinci atış hakkımız olmadı. İkinciyi atıyorum. İkinci atışım da girmedi. Olamaz. Üçüncü atışımı yapıyorum. Bunun ayarlarıyla mı oynanmış? Ne olmuş? Ve atıyorum. Yes! <laughs> Gördün mü kedi çocuk? Gördün değil mi? Gördün. Ya Romeo. Lütfen bize de oynat. Biz de oynamak istiyorduk. Oynadın ya zaten şimdi. Hadi şimdi gidin buradan. Pijamaskeliler acil durum destek timi olarak bu yaptığınızı kabul etmiyoruz kedi çocuk. Bize sormadan anlaşma yaptın. Romeo, sen de hiç adil bir anlaşma yapmadın. Seni yaptığın anlaşmayı kabul etmiyoruz. Şimdi herkesin oynayıp eğlenebileceği adil bir anlaşma yapmak istiyoruz. Bize katılanlar yanımıza gelsin. Katılmayanlar da Romeo ile birlikte orada kalsınlar. Ben de herkesin oynayıp eğlenebileceği bir anlaşmaya katılmak isterim. Ben de öyle. Ben de. Romeo birazcık haksızlık yaptı bugün. Bence de Romeo çok mızıkçı ve bencil. Ben zaten bize katılıyordum. Beni neden yakalıyorsunuz? Çünkü bize sormadan Romeo ile anlaşma yapmayı kabul ettin Romeo. Siz bize katılıyor musunuz? Bence de sen haklısın. Kedi Çocuk Destek Timi acil durum ekibinin lideri. Bence de haklısın. Beni neden yakalıyoruz ki madem böyle bir anlaşma yapacağız? Senin yüzünden yakaladık Romeo. İlk başta sen mızıkçılık yaptın. Tamam. İlk başta ben güçlüyüm diye öyle yapmıştım ama şu anda siz çok kalabalık oldunuz. Karşı koyacak gücüm yok. O yüzden ben de size katılıyorum.
İyi peki madem biz senin gibi kötü olmadığımız için kabul ediyoruz. Bu arada toplardan birini arkaya atmıştınız. Onu çıkaralım. Tamam. Şimdi bu iyi ve güzel anlaşmayı sağladığım için birazcık top oynayacağım. Galiba bu pota bozuk. Neden hiç basket olmuyor burada? Ha tamam oldu. Ama atış yaparak niye olmuyor? Bir kere deneyelim. Bozuksa yaptırmaya götürürüz. Tamire. Heh, bozuk değilmiş. Tamam, basket oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sonunda Romeo ve ekibiyle anlaşma sağlandı. Ve herkes barış ve huzur içinde birbiriyle basketbol oynayabilecek. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.